Bu çok derinden çıkan, yüz beş metreden çıkan bir su. Ee, çakmak çakıldığında yanıyor. O kadar bilemiyorum. Depremden önceden beri bu var ama doksan dokuz depreminden sonra bu su çıkartıldı yani. Daha önce şurada bir artezyen vardı. O doksan dokuz depreminde gitti onun suyu. Sonra buraya yüz beş metre vurdu sahibi. Ondan sonra böyle çıktı bu su. O gün bugündür böyle kaynıyor. Daha önce artezyen şeklindeydi. Ee, gevşeyince o artezyen borusu çıktı. Zaten yandığını ondan sonra fark ettik. Bu gaz çıktı. Bu, bu kadar artması depremden sonra oldu yani. Daha önce bu kadar şey yapmıyordu. Bu e, yanındaki o görünen köpükler falan depremden sonra böyle çıktı yani. Normalde daha önce renkli su çıkıyordu sadece. Bilemiyoruz.
Yani şunu
Normal bir şey değil yani. Bize normal gelmiyor şu anda yani. Neden olduğunu bilmiyoruz.
daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmış mıydınız?
Yok, daha önce bu çevrede böyle bir şey görmedik.